Ben İstanbul'dan geliyorum abi. Normalde Hollanda'dan geliyorum ama İstanbul'da yükü aktardık, tekrar yükledik. Malatya'ya gidiyorum. Malatya'dan da Allah kısmet ederse tekrar.
İstanbul'dan kaçta yola çıktın?
Dün gece saat 12'ye çeyrek vardı. Çayırova'dan yürüdüm. Anca buraya kadar gelebildik işte abi. Dün gece 12'den beri.
Şu anda saatlerimiz...
Abi burada yaklaşık 6 saattir falan bekliyorum ama burada yaklaşık 3,5 saat oldu. Diğer parklarda bekledik, yollarda durduk falan derken yani normal sadece Düzce ile Kaynaşlı'nın arasında 6 saat gibi bir beklemem var. Kar yağışı devam ediyor. İlla ki yoldaki acemi arkadaşlarımızın etkisi bu yol tıkanmalarına büyük etkenleri var. Hazırlıksız çıkmalarının, yol bilincinin olmayışının, birbirimize saygımızın olmayışının, bunların da büyük bir etkisi var mutlaka. Vallahi bilmiyorum abi, işte bekliyoruz. Büyük araçlara yol kapalı dediler. Otobandan çıkarttılar, E5'e verdiler. E5'te şey var diyorlar, tünellerin orada kaza var diyorlar. Yani herkes bir şey söylüyor ama kimin ne söylediğini bilmiyoruz ki. Yani net bir açıklayıcı bilgi bize verilmedi.
Gebze'den geliyorum, Çorum'a gidiyorum. Dün akşam saatlerinde çıktım 5 gibi, daha yoldayım. Kar nedeniyle saatimiz kaç şu anda? 6 saattir buradayım.
6 saatte yaklaşık 10 kilometre yol gidemediniz yani.
6 saatte bu Düzce'deyim. Gidemedim. Ha bak kaldık burada perişan.
Teşekkür ederiz. Geçmiş olsun.
Ben teşekkür ederim.
İstanbul'dan geliyorum. Nasipse Diyarbakır ama yollar gördüğünüz gibi perişan abi.
Kaç saattir yoldasın abi?
İnternetimiz bitti, yemeğimiz bitti. Yaklaşık 10 saattir buradayız abi. Yazık günah değil mi abi bize? İnternetimiz bitti, sigaramız bitti, yemeği perişan olduk abi burada.